Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Uğurcan ben. Ee, bugün sizlerle birlikte çok uzun süredir talep gören bir e, konuya değineceğiz. Olası Airdrop serisinin onuncu videosunda beraberiz bugün. Ee, ne yapacağız bugün? Öncelikle zksync üzerinde, yani bir Ethereum Layer iki platformu üzerinde cüzdan aktive edeceğiz. Ee, daha sonrasında e, Zigzag Exchange, yani e, Z K üzerinde çalışan Zigzag Exchange üzerinde bir trade yapacağız. E, zksync Wallet Activation bir olacak. E, Zigzag Exchange iki olacak. Daha sonrasında hepinizin çokça talep ettiği e, Argent üzerinde bir cüzdan aktivasyonu yapacağız. Bu üç olacak. zksync Wallet'ımızdan Argent Layer ikimize, e, Layer bire değil Layer ikimize bir bakiye send edeceğiz. E, daha sonrasında bu bakiyeyi de Argent üzerinde, zksync üzerinde, Argent'in zksync tarafı üzerinde e, bu bakiyeleri stake edeceğiz. Ve üç farklı airdrop ihtimalini değerlendirmiş olacağız arkadaşlar. E, hazırsanız başlayalım. Bu arada başlamadan önce belirteyim, söylemeyi unuttum. E, videonun zksync e, kısmı ve Zigzag Exchange kısmı bilgisayardan olacak. E, Argent kısmı telefon üzerinden olacak arkadaşlar. E, ben sonra videoları birleştireceğim. O geçişlerde de size bilgi vereceğim bu konuyla alakalı. Evet. Buraya geliyoruz. wallet nokta zksync nokta i o e, linkini açıklamaya bırakacağım her zaman olduğu gibi. Solda gördüğünüz Ethereum Wallet'a tıklıyoruz arkadaşlar. MetaMask seçiyoruz. Bu gördüğünüz ekran e, zksync cüzdanınız üzerinde, yani Layer iki üzerindeki zksync cüzdanınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir bakiye yok. Add Funds dedim. Sağdan Select Token'a tıkladım ve Ethereum seçtim arkadaşlar. Amount yazacağım. Ben buraya e, aşağı yukarı bir elli dolar atacağım. Nokta yüz yirmi beş. Add Funds'a tıkladım yazdıktan sonra MetaMask'e transaction geldi gördüğünüz gibi. yirmi sekiz dolar. Ee, bu işlemi yapmanın ücreti toplamda yetmiş sekiz dolar. yirmi sekiz dolar fee alıyor arkadaşlar. Bunları da özellikle belirtiyorum bildiğiniz gibi. Confirm'e basıp gönderdim. Transaction'ı bekliyorum. Bu biraz kompleks bir video olduğu için bu bekleme sürelerini de kesmeyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakiye e, zksync'e geldikten sonra bir de zksync üzerinde aktivasyon ücreti var. Ee, onun da fee'sini söyleyeceğim size. Layer ikide alacak o fee'yi. Zigzag'a girip bağlanırken otomatik alacak. O ekranda göstereceğim size. Önden bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. Ben burada not alayım. yirmi sekiz dolar bunun için harcadık.
Evet, işlem onaylandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz dolar fee ödedim ve içeri elli dolarlık bir deposit yapmış oldum. Şunun tam yüklenmesini bekliyorum. Ondan sonra başlayacağım işleme. Henüz içeriye geçmedi. Ee, onu da göstermek için yaptım. Evet, gördüğünüz gibi onaylandı. Ee, şurada da gördüğünüz gibi kaydettim. zksync Deposit Wallet L birden L ikiye yirmi sekiz buçuk dolar fee harcadık arkadaşlar. Şimdi Zigzag'a geçiyoruz. Ee, Zigzag'da dediğim gibi zkSync'in bir aktivasyon ücreti var. Onu göreceksiniz zaten. trade nokta zigzag nokta exchange. Bunu da açıklamaya bırakacağım. Böyle bir arayüzü var. Sağ üstten Connect Wallet diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi Access zksync Account, Only sync this message for trusted client diyor. İmzalaya tıkladık. Bağlandı arkadaşlar. Yalnız bir saniye, benim başka bir cüzdanımla bağlandı. Hemen onu düzeltmek istiyorum. Floki'nin cüzdanına Connect dedik. Connect Wallet dedik. Az önceki şeyi dikkate almayın lütfen. İmzaladım. Bakın, on beş dolarlık bir aktivasyon ücretine ihtiyaç var. sıfır nokta sıfır üç Ethereum. Bu zksync cüzdanınızın aktive edilmesiyle alakalı bir ücret. İmzal dediğimde bu ücret gidecek arkadaşlar. Benim elli dolar deposit etmiştim. O elli doların içerisinden düşecek. Döndük. Balances dedik. Şuradan wallet nokta zksync nokta io'ya tekrar girelim. L bir Ethereum diyelim. Size göstermek için gösteriyorum. Buraya dönmenize gerek yok. dokuz dolar almış. on beş diyordu. dokuz almış. Bunu teyit etmiş olduk. Hemen dönelim tablomuza. zksync aktivasyon ücreti. Bu L iki katmanındaydı. dokuz dolar. Döndük. Zigzag'tayız. Burada swap işlemi gerçekleştireceğiz.
Evet, Ethereum satacağım. Bakiyemin yarısı kadar Ethereum satıyorum arkadaşlar. Burada işlem ücretleri çok düşük. En son te-, bu demin az önce, e, kırk bir dolar kalmıştı. Bakarız. Sattık arkadaşlar. yirmi dolar var. Bu hani çoklu işlem yapmak için yapıyorum bunu. U S D C, U S D T yapacağım. Şuradan fullledik. İmzalıyoruz. Order was filled dedi. Daha sonra bunu tekrar Ethereum'a çevirelim. Ama yüzde yetmiş beşini çevireceğim ben bu sefer. Bir miktar da U S D C kalsın cüzdanımda. Benim için sorun yok. Size de böyle tavsiye ediyorum. Yalnız yanlış yaptık. Daha fazla U S D C aldık galiba. Evet. Bir işlem fazladan yapmış olduk. Şimdi döndük. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz nokta kırk üç dolar var. sekiz dolar da burada var, ikisi beraber. Ee, yirmi dokuz, sekiz daha otuz yedi. Toplamda trade işlemi için üç dolar gibi, iki buçuk üç dolar gibi bir fee harcadık arkadaşlar. Ee, ikinci airdrop ihtimalimizi değerlendirdik. Birincisi Zigzag'da içeri deposit yapmak ve cüzdanı aktive etmekti. Zigzag aracılığıyla yaptık. Problem yok. İkincisi Zigzag'tı. Trade yaptık. İki ihtimalde değerlendirdik. Buraya da toplamda L ikide yaptık bu işlemi de. üç dolar fee ödedik. Yaklaşık. Döndük. Bunu da tamamladık. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Mobile geçeceğim. Orada Argent'i aktive edeceğiz. Nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Merhaba arkadaşlar, tekrar e, mobile geçtim. E, buradan devam edeceğiz. Bu gördüğünüz arayüz Argent'in arayüzü. E, daha önce üye olan arkadaşlar biliyorlardır mutlaka. E, şimdi burada şöyle bir mesele var arkadaşlar. E, yüz dokuz dolarlık bir fee var. Bu fee değişiyor. Ben bu kaydı almaya başladığımda mesela seksen dolardı. E, sabah bir arkadaş kırk dolara yaptı gibi. E, bu ağın yoğunluğuyla alakalı arkadaşlar. Yani ne kadar yoğunsa o kadar fazla e, fee alıyor. Yukarıda da Ether miktarını görüyorsunuz. Ether'in fiyatı arttıkça da artıyor tabii ki bu. E, şimdi burada cüzdanınızı aktive etmeniz gerekiyor. Ben kaydoldum. Cüzdan adresimi belirledim. Uğurcan U et, e, nokta. E, şuradan gösterebiliyorsam göstereyim.
Uğurcanu nokta argent nokta x y z. Alttaki de benim sıfır x ile başlayan cüzdan adresim. Ee, şimdi bu cüzdanı aktive edeceğim ben. Artık hani sizin için bu fee'yi ödeyeceğim. Deposit'e bastım. Bu ilk, e, yaptığınızda çıkar arkadaşlar. View your cüzdan adresimize görüntüle dedik. Şu alt taraftan cüzdan adresimi kopyaladım. MetaMask'e geçiyorum. Evet, buradan send'e geldim. Cüzdan adresini buraya yapıştırdım. Dönüp bir teyit edeceğim. sıfır x sıfır ile başlıyor. B dört ile bitiyor. Göndereceğim miktarı da teyit edeyim. sıfır nokta sıfır iki yetmiş bir. sıfır virgül sıfır seksen desek yüz on iki dolar göndeririz. Next dedim. beş dolar fee burada alıyor. Transaction submitted dedi arkadaşlar. Çok hızlı geçiyor bildiğim kadarıyla. Nazar değdirdik. Evet, gitti. Okey, şimdi Argent'e döndük tekrar. Şöyle indirdik bunları aşağı. Evet, gelmiş gördüğünüz gibi. Ee, cüzdan aktive ediliyor dedi gördüğünüz gibi. Burada bir şey yok. Çok kısa bir süre sonra buradaki Ethereum'umuzu alacak. Otomatik olarak düşecek bakiyeden ve cüzdanı aktive etmiş olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gitti. Ee, çok ufak bir rakam kaldı burada. Bütçesi yüksek olan arkadaşlar burada bir trade işlemi gerçekleştirebilirler. Fakat Ether L bir ağında olduğu için bu kısmı, e, ben yapmayacağım. Yüksek fee'ler istiyor. yüz seksen dolar civarında fee istiyor bu işlemi yapmak için. Fakat, e, ne yaptık?
zkSync'te cüzdan aktive ettik. Şey, zkSync'e deposit yaptık. Cüzdan aktive ettik. Ee, ve Zigzag'da trade yaptık. Şimdi Argent cüzdanımızı aktive ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik yaptı zaten. Şöyle yapacağım. Ee, zkSync'in içerisinden Layer ikiden buranın Layer ikisine bir para göndereceğim ben. Bakın sol üstte bir Ethereum simgesi var. Tıklıyorum. Alt taraf L bir Ethereum ağı arkadaşlar. Üst tarafta yeni gelen zkSync optimizasyonu, zkSync ağı. Tıkladım ona. Bakiye sıfır gördüğünüz gibi. Buraya zkSync'ten içeriden L ikiden L ikiye transfer yapacağım. Receive dedim. From a zkSync account var üçüncü sırada. Ona tıkladım. Evet. Gördüğünüz gibi zkSync ağında altta görüyorsunuz. Ee, bu adrese Z K üzerinden para göndereceğim. Şuradan kopyaladım. Döndüm MetaMask'e. Soldan browser tıkladım. Wallet nokta zksync nokta io. Layer <clears throat> Ethereum'u seçtik. MetaMask'ı seçtik. Connect dedik arkadaşlar. Evet, daha önce deposit yaptığımız otuz dolar yukarıda görüyorsunuz. Send dedik. Cüzdan adresine tıklayıp yapıştırdık. Fakat şöyle bir detay var. Ha, yok, çıkma, kaldırmışlar o problemi. En başta zkSync iki nokta da geliyordu. O yüzden gönderirken problem oluyordu. Döndük aşağı. Şimdi kaldırmışlar onu. Ether'i seçtik. Ee, zkSync üzerinde gönderimi onay verdik. Bir problem yok. yetmiş yedi cent fee'si var gördüğünüz gibi. zkSync bedavaya yakın bu işlemlerde. Hele Ethereum ağında işlem yaptığınızı düşürürsek. Ee, buraya sıfır nokta sıfır sıfır beş yirmi dolarlık bir Ethereum gönderiyorum. Send on zkSync dedim. Don't show again'i işaretledim. Transfer inside zkSync dedim arkadaşlar. Çıkan işlemi onayladım. Hemen geçecek bakın. Gitti. Döndüm Argent'e. <clears throat> Hmm, nazar değdirdim arkadaşlar. Hemen gelmedi. Evet, gelmiş gördüğünüz gibi. Orada main'de görünmedi sadece. Şimdi göründü. Invest dedim. Ether'i seçtim arkadaşlar. İki tane seçenek var gördüğünüz gibi. Biri Lido üzerinden, biri Yearn üzerinden. Her birine beşer dolarlık Ethereum stake edeceğim ben. En sona geldik. Invest with Lido dedik. otuz liralık bir e, fee ücreti olacak diyor bu işlemin. Ödedim. Geldim buraya. elli liralık. Yani altmış liralık yapalım. altmış liralık Ether stake ediyoruz arkadaşlar. Ve bize gördüğünüz gibi V S T Ether diye bir e, para verecek bunun karşılığında. altmış lira elli iki liralık. Para derken stake ettiğimizi gösterecek bir belirteç o bu arada. Para doğru tanım olmadı. Geldim Invest'e. Yield Optimize dedim. Yine en sona geçeceğim. Pardon. altmış liralık da buraya Ether stake edeceğiz arkadaşlar. Invest now dedik. Bu arada o otuz lirayı e, ödediğimiz yine buradaki aktivasyon ücretiydi. Burayı kullanabilmek için ödediğimiz tutardı arkadaşlar. In progress diyor. <clears throat> Buradan arkadaşlarınıza isterseniz layer bire çekebilirsiniz. İsterseniz buraya bir contract ekleyip arkadaşlarınıza içerideki bakiyeyi gönderebilirsiniz. Şöyle inelim. Gördüğünüz gibi ikisine de stake ettik. Staked wallet diyor ikisinde de, hem Lido'da hem e, Yearn'de. Bir de swap işlemi yapalım. Yukarıdan U S D şöyle yapalım. Bitcoin alalım. Ne kadarlık alalım? elli liralık Bitcoin alalım arkadaşlar. Pardon. Ee, bu içerideki likit azlığından gösteriyordur bu şeyi. elli liralık alıyorsunuz, otuz beş liralık veriyor. Review dedik. Yine zigzag üzerinden gördüğünüz gibi. Fakat biz bu kısmından bu, bu opsiyonel arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Yapmak zorunda değilsiniz. Trade now dedim. Ethereum'u Wrapped B T C'ye, Wrapped Bitcoin'e çevirdim. İndim aşağı. Şöyle bir yenileyelim. Henüz şey görünmedi burada.
Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Ve geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi mobile, mobilden tekrar bilgisayara dönüyorum. Ee, orada devam ediyoruz. Aslında işlemler tamamlandı. Kapanış yapacağım sadece. Ve fee'leri yazacağım. Evet arkadaşlar, dilerseniz kapanışı yapalım. Kapanışı yaparken de bir son üzerinden geçelim. Ee, yaptığımız işlemlerin ve toplam ödediğimiz fee'lerin. Şöyle bir tablo hazırladım sizin için. Ekranda gördüğünüz gibi. İlk yaptığımız işlem Z K Wallet Deposit'ti. Ee, yirmi sekiz buçuk dolar Ethereum ağında gas fee ödedik arkadaşlar. Daha sonrasında Z K'nin içinde bir cüzdan e, aktivasyon ücreti vardı. dokuz dolara denk geliyordu. Bunu ödedik. Daha sonrasında Zigzag Exchange'de swap yaptık. Toplamda dört. Normalde üç yapacaktım ama bir tane hatalı yaptım. dört işlem yaptım. üç dolar burada gitti toplam. Trade swap işlemi için. Daha sonrasında ee, şöyle şuradan devam edelim. Argent'in aktivasyonu için yüz dokuz dolar ödedim. İşlem sırasına göre gidiyorum. Ee, işte bu işlem ücreti e, Ether ağının yoğunluğuna göre değişiyor arkadaşlar. Ben hani sizin için e, hem de göstermek için yaptım. yüz dokuz doları ödedim. Problem değil. Sizin canınız sağ olsun. Ee, bunu daha uygun seviyelerde görebiliyorsunuz. Sabah bir arkadaşım kırk dolara yaptı. Ee, bunları bekleyebilirsiniz. Ether ağında Gas Tracker'ı takip edin. Daha uygun olduğunda daha uygun oluyor fiyatları yaptığınız şeyin. Ee, tabi bu işlemi yapmadan önce çok özür diliyorum. MetaMask'tan Argent cüzdanıma e, Ether gönderdim. beş yetmiş beş orada ödedim. Argent aktivasyonuna yüz dokuz dolar ödedim. Daha sonrasında e, Z K Sync'ten transfer yaptım. Kendi Z K Sync'imden Argent'in üzerindeki Z K Sync e, cüzdanına yetmiş yedi sent ödedim orada. Argent'i üzerindeki Z K Sync'i aktive ettim. iki buçuk dolar ödedim. Argent Sync'in içinde yaptığım tüm işlemler içinde toplam hesapladım. beş on beş dolar ödedim. Toplamda yüz altmış üç dolar fee ödedim bu kadar işlem için. Buradaki şu kısım opsiyonel. Tekrar söylüyorum, bu düşmeye müsait bir fee. Bunu kırk dolara çekerseniz eğer altmış dokuz dolar tasarruf etmiş olursunuz. yüz doların altına indirirsiniz toplam ödediğiniz fee'yi arkadaşlar. yirmi sekiz, otuz yedi, kırk, kırk beş, bir saniye, elli, elli üç. İşte evet, dediğim gibi kırk dolara düşürürseniz bunu da doksan üç dolar, doksan dört dolara bu işi bitirirsiniz. Ee, çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için arkadaşlar. Umuyorum hepinize çok faydalı olacak. Ee, mümkün olduğunca salın, yalın ve sade anlatmaya çalıştım. Ee, hepinize bol kazançlar diliyorum. Ee, Bildiğiniz gibi her videonun kapanışında tekrar ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Daha fazla fırsat takip etmek için. Ve aşağıda linki bulunan Telegram grubumuza katılarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada videoyu kapatmadan, daha doğrusu kapatmıştım, tekrar yayına girdim. Ee, söylemeyi unuttuğum bir konu var ve bu konu önemli arkadaşlar. Argent cüzdanınız mail adresiniz ve telefon numaranız üzerine kurulu. Yani bizim alışılagelmiş e, privacy key'lerle veya privacy key'lerle veya e, memory words'lerle çalışmıyor. E, telefonunuza kuruyorsunuz, telefonunuzu, telefon numaranız ve mail adresinize kuruyorsunuz. Telefonla eşleşiyor. Bunu başka bir cüzdan almak veya kurtarmak istediğinizde ekstra bir fee istiyor. Lütfen bu konuya hassasiyet gösterin. Uygulamayı kaldırmayın. Yani denemedim ben hiç ama e, bir arkadaşım telefon değiştirdiğinde yeni telefonla kurmak istiyordu. E, orada ciddi bir aşağı yukarı kırk elli dolarlık bir fee istediğini gördüm ben. O yüzden bu konuya dikkat edin, olur mu? Bunu uyarmak için girdim. Tekrar iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.